Kolay gelsin. Tamam, bunu tekrar.
Keseceğim, orası kenar da tamam. Fazlası. Makas var mı orada?
Sayın Cumhurbaşkanımızın başlattığı program, İŞKUR Gençlik Programı, üniversite öğrencilerine yönelik olan bu programda Batman Üniversitesi'nin 467 öğrencisi, 467 ciğerparemiz, 467 evladımız Batman Üniversitesi'nde çalışmaya başladı. Bu program kapsamında çeşitli sosyal güvenlik haklarına şimdiden kavuşmuş olmaları da ayrı bir kazanım. Ne oluyor peki bu süre zarfında? Evlatlarımız kendi ekonomik bağımsızlıklarını bir ölçüde de kazanmış oluyorlar. Ailelerine yük olmuş olmaktan ötesine geçiyorlar. Bundan derslerine de daha konsantre olup ders çalışmaya başlayabiliyorlar. Bu eğitim öğretim aşamasındaki katkının yanı sıra henüz bu aşamadayken evlatlarımız henüz üniversite sıralarında iken iş hayatına adım atmış oluyorlar. Bu daha sonraki zamanda mesleklerini ve kariyerlerini belirleyecekleri iş mülakatlarına girmezden önce, işe girdikten sonra girecekleri meslekleri tanıyıp iş hayatı ile ilgili daha doğru bilinçlendirmeyi, bilgilendirmeyi şimdiden kazanmış oluyorlar.